Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler. Çok fakir bir ailede dünyaya gelmiştim. Çocukluğum hep başkalarının eskilerini giymek ve kullanmakla geçti. Hiçbir zaman yeni bir şeye sahip olmamıştım. Ta ki on yedi yaşına kadar. on yedi yaşında ilk olarak bir evde çocuk bakıcısı olarak işe başladım ve ilk maaşımın tamamıyla kendime alışveriş yapmıştım. Sonrasında ise anne ve babamdan büyük bir azar işitmiştim. O dönemler kendim için alışveriş yapmak bir anda hayatımın odak noktası olmuştu. Çünkü hep başkalarının artıklarıyla büyüdüğüm için kendi paramla alışveriş yapmak anlatılmaz bir haz vermişti bana. Maddi durumu çok düşük bir ailede yaşadığım için maaşımın tamamını bir kuruş bile almadan onlara vermem gerekiyordu. Ama ben bir kere kendim için bir şeyler alabilmenin tadını öğrenmiş ve iflah olmaz bir durumdaydım. Deli gibi düşünüyor, bir şekilde bu durumun bir çaresini arıyordum. Nasıl eder, nasıl yaparım derken sonunda ek iş yapmaya karar verdim. Çocuğuna baktığım kadın üçte evde oluyor, ben de üçte serbest kalıyordum. Bu şekilde geri kalan vaktimde de bir başka iş yapabilirim diye düşünüp o gün eve gidene kadar karşıma çıkan kafeler, esnaf lokantaları, butikler, yani kısacası kendime uygun olan ne varsa her yere iş sordum. O gün iş bulamamıştım ama ertesi gün yine eve giderken yolumu biraz uzattım. Yine gördüğüm uygun olan her yere yine iş sordum ve bir esnaf lokantasında akşam için bulaşıkçı olarak iş buldum. İkinci bir iş daha bulduğumu anneme söylerken bu ikinci işimden aldığım maaşımın kendim için olduğunu söyledim. Annem pek memnun olmasa da başka şansı yoktu, vermeyecektim. İki tane işte çalışıyor, çok yoruluyordum ama kendime iyi kötü kıyafet, çanta, ayakkabı alabiliyor, bu da beni çok mutlu ediyordu. Hayatım bir anda yön değiştirmiş, kendine güvenen özgür genç bir kız olmuştum. Mahallenin dışında arkadaşlarım da olmuştu. Her şey mükemmel gidiyordu.
İki sene bu şekilde çalışmış artık on dokuz yaşındaydım. Lokantadaki patronum çok iyi bir adamdı ve bir gün yanıma gelip sen çok efendi, dürüst bir kızsın. İki senedir yanımızda çalışıyorsun. Bir hatanı, kusurunu görmedik. Bak benim bir yeğenim var. Yaşı senden biraz büyük ama olsun. Çalışmaktan fırsat bulup evlenemedi. Kendine yeni bir ev aldı. Gel seni onunla evlendirelim dedi. O gün bir şey dememiştim. Ama birkaç gün sonra patronumun bahsettiği yeğeni iş yerine gelmiş ve ben onu görünce etkilenmiştim. yirmi sekiz yaşında, ismi Erdal. Efendi birine benziyordu. O gün eve giderken Erdal beni eve bırakmayı teklif etti. Ben de kabul ettim. Arabada eve giderken arabası, evi var, eli ayağı da düzgün, neden olmasın diye düşündüm. Zaten o günden sonra Erdal sık sık geliyor, her gelişinde beni eve bırakıyor, aramızdaki samimiyet ilerliyordu. Yine beni eve bıraktığı bir akşam o da inmek istedi. Ben de olmaz, ailem görmesin dedim. Ama o olsun, ben ailen için biraz erzak aldım. Seninle ciddiyim, hem annen de beni görsün, niyetimin ciddi olduğunu anlasın dedi. Şaşırmıştım ve ne diyeceğimi bilmiyordum. Sonra Erdal arabanın arkasından üç tane içi dolu poşet çıkardı. Kapıya yaklaştı ve hadi çal kapıyı dedi. Ben ise hala kararsız bir şekilde kapıyı çaldım. Annem o saatte kapıda beni bir adamla görünce biraz afalladı. Ben de hemen anneme patronumun yeğeni beni eve kadar o getirdi dedim. Sonra Erdal iyi akşamlar teyze, buyurun bunlar sizin için dedi ve çantaları anneme verdi. Ben ise telaşlıydım ve babam görmesin diye Erdal'ı hemen gönderdim. İçeri girdiğimizde anneme Erdal'ın patronumun yeğeni olduğunu, ara sıra lokantaya geldiğini falan söyledim. Sonra da bizim için aldıklarına baktık. Peynir, zeytin, salça, tavuk, daha birçok şey vardı çantada. Bence o gece Erdal annemin bu erzaklarla zaten gönlünü fethetmişti. Çünkü işin içinde garibanlık olunca annem çabuk ikna olmuştu. İlerleyen günlerde Erdal babamla da tanıştı ve eve her gelişinde alışveriş yapıyor, yapılması gereken herhangi başka bir şey varsa hemen onu da hallediyordu. Ailem tamamıyla Erdal'a teslim olmuşlardı. Hani Erdal'ın beni ve ailemi evlilik için ikna etmesi gerekirken ailem ve Erdal beni ikna etmeye çalıştılar ve biz evlendik.
İlk başlarda Erdal'dan etkilensem de daha sonra yanıldığımı anlamıştım. Ama bana söz hakkı bırakmamışlardı. Ben özgür genç bir kızdan evli bir kadına dönüşmüştüm. Erdal ailesini küçükken kaybetmiş. Patronum olan dayısından başka fazla kimsesi yoktu. Evimiz ise bahçeli küçük müstakil bir evdi. Artık çalışmıyor, evimde oturuyordum, evimin kadınıydım. Kocam Erdal'la aramızda dokuz yaş vardı ve ben onu sevmiyordum. Her şey çok çabuk olmuştu, hiç mutlu değildim. Erdal ise bunu fark ediyor, beni memnun etmek için elinden geleni yapıyordu. Evleneli bir sene olmuş, Erdal çocuk yapalım diye bana küçük çaplı baskı yapıyordu. Ama ben istemiyordum. Çünkü aklımın köşesinde hep gitmek vardı. Kocam her istediğimi yapıyor, alıyor, beni son derece özgür bırakıyor ama hiçbir şey beni mutlu etmiyor, kendimi tutsak gibi hissediyordum. Günlerim hafif depresif geçerken Erdal'ın baba tarafından uzak bir akrabası olan Ramazan eşiyle bize misafirliğe geldi. Onları ilk defa görüyordum. Birkaç saat oturduktan sonra gittiler. Birkaç gün sonra akşam üzeri Erdal'ın akrabası Ramazan yine bu sefer tek başına geldi. Ben de Erdal daha gelmedi ama gelmek üzere dedim. O da tamam beklerim dedi ve içeri girdi. Daha sonra Ramazan sohbet esnasında bana sen mutlu değilsin dedi. Ben de onu nereden çıkardın? O da ben anlarım sen mutlu değilsin dedi. Hayır, mutlu değilim demekten çekinmiyordum ve umursamadan bilmem ne bileyim dedim. Sonra Ramazan mutlu olmanın birçok yolu var. Sıkma canını, takma dedi. Ben de nasıl yani dedim. Sonrasında ise Ramazan bana birkaç tane internet sitesinden bahsetti. Oralardan arkadaş bul, oyalan hayatını yaşa dedi. Ondan sonra bazı insanlar karı koca olarak bile tanışıyor, görüşüyor, birlikte oluyorlar bu sitelerde dedi. Daha sonra bu sitelerin içeriğini daha net bir şekilde anlattı. İnsanlar internette tanışıyor, sonra otelde ya da kendi evlerinde görüşüyor, buluşuyor dedi. Ben de bir anda Ramazan'a sen gel bize katıl, o kadar uğraşmaya gerek yok dedim. Ramazan afalladı, ciddi misin dedi. Ben de evet, üçümüz birlikte olalım dedim. Önce bir gülümsedi, sonra Erdal'ı ikna et, neden olmasın dedi. Ramazan'ın bahsettiği siteleri ben de araştırdım. Sonra Ramazan'ın bize katılma konusu gün gün aklıma yatmaya başlayınca Erdal'a bahsettim. Şiddetle karşı çıktı. Ben de kendisine tamam ben bu evlilikte mutlu değilim, ayrılmak istiyorum dedim ve bir hafta hiç konuşmadım.
Daha sonra Erdal'a bir iki gün sonra gidiyorum, lütfen sorun çıkmasın, boşanalım dedim. Bu konuda gerçekten ciddiydim, boşanmayı istiyordum. Ama Erdal sırf beni kaybetmemek için Ramazan'ın bizimle birlikte olma teklifini kabul etti ve sadece bir kere olacak dedi. Bana çok uzak olan bu ilginç şeyi yapmayı tekrar düşündüm ve ertesi gün Ramazan'ı aradım, Erdal'ın kabul ettiğini söyledim. Ramazan ilk başta inanmakta zorluk çekti. Sonra tamam oraya geleyim, yüz yüze konuşalım dedi. Ben de o geldikten sonra tekrar anlattım. Sonra Ramazan e hadi o zaman biz şimdiden başlayalım dedi ve biz önceden birlikte olduk. Sonra benim organize ettiğim bir gece tekrar üçümüz birlikte olduk. Kocam Erdal istemese de gayet rahat bir şekilde yaptı. İki ay boyunca defalarca hem Ramazan ve biz kocamdan gizli birlikte oluyor, aynı zamanda da üçümüz birlikte oluyorduk. Ramazan'ın karısı bizi fark edene kadar bize göre her şey yolundaydı. Ama sadece benim için her şey bir anda tepetaklak oldu. Herkese benim kocasını ayarttığımı anlattı, üstüme saldırdı. Ama üçümüzün yaptığını bilmiyordu. Sonuç olarak her ne kadar öfkeli olsa da kocasını boşamadı. Erdal'a gelince susup aldatılan erkekmiş gibi insanların tepkisinden çekindiği ve herkes duyduğu için beni boşamak istedi ve evden gönderdi. Yani olan bir tek bana olmuştu. Bir de yetmezmiş gibi ailemin evinde hamile olduğumu öğrendim. Erdal'a haber verdiğimde bebeğin kimden olduğunu biliyor musun dedi ve telefonu yüzüme kapattı. Bebeği aldırmak için çok geçti. Kimden olduğu belli olmayan bir çocukla ortada kalmıştım. Ailem benden nefret ediyor, hayatım eskisinden daha beter cehenneme dönmüştü. Bebeğimi ailemin evinde doğurdum. İlk başlarda ondan nefret ettim ama zamanla onu çok sevdim. Çocuğum beş yaşına gelene kadar gece gündüz çalıştım. Biriktirdiğim parayla bir ev buldum ve o cehennemden kurtuldum. Şu an çocuğumla yaşıyor, her günüm beni seven, değer veren kocamın kıymetini bilmediğim için pişmanlıkla geçiyor. Zaten benim birine değer verebilmem imkansızdı. Ben değer kelimesinin başlı başına daha ne olduğunu bile bilmiyordum. Çünkü bana hiç kimse değer vermemiş, ne olduğunu öğretmemişti. Her şeye rağmen hayatı bırakmak yerine tutundum. Ama bunu kendim için değil, çocuğum için yaptım ve değer vermeyi, olmayı, sevmeyi, sevilmeyi kendi doğurduğum evladımdan öğrendim.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.